Ey Rabbim Senin göğün bulutlu ama Yağmur Yakup'un gözlerinden yağıyor Rahil tam on bir yıldır çocuk bekliyor. On bir yıldır fedan halkının kadınları onunla alay edip küçümsediler. Ama o hep tahammül gösterdi. Ona özürlü dediler. Ona kısır dediler. Başkahim beni bağışlasın. Bu gece Yakup ve Hanedanı için özel büyüler yapmam gerekiyor. Şimdi beni yalnız bırakın. Tanrıların laneti Yakup ve hanedanı üzerine olsun. Yakup'un ihaneti karşılıksız kalmayacaktır. O cezalandırılmalı. Ey yüce iştel, öfke ateşini Yakup ve hanedanı için indir. Rahil ve çocuğu bu gece yok olmalı. Yine de ben Rahil ve çocuğum için endişelenmiyorum. Onların ölümünün sana inanmayan putperestleri sevindirmesinden korkuyorum. Şirk ve putperestliği ortadan kaldırmak için yıllardır gösterdiğim çabaların sonuçsuz kalmasından korkuyorum. Yardım et Allah'ım. Eşimi ve çocuğumu kurtar. Onların kurtuluşu Fedan halkının uyanışını getirecek. İşler tapınağını yenilgiye uğratacak. Ve tek bir Allah'a inananların Allah'a şirk koşanlara karşı zafer kazanmasını sağlayacak. Sen Rahman'sın. Rahim'sin. Bana yardım et. Bana yardım et. Gecenin bu vaktinde bu ışık da neyin nesi? Ahl kendine geldi. Ah, ah, ah. Yine sancıları başladı. ah. Ah, ah. Tanrım yağmur yağacak. Galiba gökyüzü Rahil'in haline ağlamak istiyor. Bu tanrıların öfkelendiğini gösteren bir işarettir. Tanrılar öfke şimşeklerini yağdıracak. Yakup ve hanedanını cezalandıracak. Ey yüce iştar tanrıların sınırını koru. Öfke ateşini Yakub'un hanedanına yönelt. <laughs> Hayır, hayır. Nasıl yani Rahil'in çocuğu sağ salim mi dünyaya geldi? Hayır, hayır. Peki ya işlerin laneti? İsterin büyüsü ne oldu? İzin ver Fedan halkı senin yüceliğini ve isterin büyüsünün gücünü görsün yüce iştar. Hepimize sevindir. İzin ver dostların Yakub'un Tanrısının ne kadar aciz bir Tanrı olduğunu görsün. Allah'ın peygamberine selam olsun. selam olsun. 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 Allah'ın selamı olsun. hepinizin üzerinde. Allah'ın peygamberine selam olsun. Gözünüz aydın, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. <laughs> Bize verdiği nimetler için Allah'a şükrediyorum. Senin için ve çocuğumuz için hayır ve bereket diliyorum. On bir yıldır seni bekliyoruz. Niye bu kadar geciktin? Kız mı erkek mi diye sormayacak mısınız? <laughs> Yusuf kız ismi mi erkek ismi mi? Nereden bildiniz? E, size kim söyledi? <laughs> Az önce onun... ...doğum müjdesini veren söyledi. <laughs> Bu yağmur yanında getirdiğim berekettir oğlum. Hoş geldin. Rahil ve çocuğu sağ salim. Peki yağmura ne demeli? Fedandan kıtlığı süpürüp götüren yağmura bak esas. Niçin anlamak istemiyorsun? Yağmur Rahil ve Yakub'un doğumuyla aynı anda yağmaya başladı. Hey, hey, şurada. Rahil ve çocuğu yaşıyor mu yani? Evet, görmüyor musun? Evet, ne mübarek yaşıyorum. ve uğurlu bir çocuk. Çocuğum yaşıyor. Tanrım, inanamıyorum. Hey <laughs> Ali, ne duruyorsunuz? Koyun ve deve kurban edin. Fedanı hey, hey, süsleyin. Yakub'un tanrısına teşekkür etmeliyiz. Evet, evet. Bugün kızımın yeniden doğduğu ve fedandaki kıtlığın son bulduğu gündür. Evet, evet. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.